Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Etiket Tofaş'tayız. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlerle birlikte e, bir çekilişten bahsedeceğim aslında. E, lütfen sizlerden ricam kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı, bildirimleri de açmayı unutmayınız canlarım. Yavaştan oyunumuza geçelim ve çekilişimizden bahsedelim. Şöyle odamızı oluşturalım. E, bildiğiniz üzere yeni bir güncelleme geldi Scania ile alakalı, bildiğiniz üzere. E, zaten Ee, aslında bu video Scania ile alakalı değil. Ee, Mercedes Axor çekilişi ile alakalı iPhone kullanan e, dostlarıma sesleniyorum. Bu video sizler için tamamen. Şöyle odamızı oluşturalım hemen. Ondan sonra çekiliş detaylarına geçelim. Odamız deneme olsun. Yeni oda oluşturalım. Şöyle yavaştan aracımızı çalıştıralım hızlıcana ve çekilişten bahsedelim yavaştan. Ee, sizlerden ricam, biraz öksürdüm, kusura bakmayın. Kanalıma abone olun ve video like atın ve destek olursanız çok sevinirim canlarım. Yavaştan geçelim şöyle. Geri geri gelelim, aracımızı, Axor'umuzu geri geri sürelim. Şimdi arkadaşlar, ee, bildiğiniz üzere yapımcıyla iletişim halindeyim. Zaten bunu biliyorsunuzdur. Ee, yani şöyle söyleyeyim, yapımcıdan rica ettim ve e, Mercedes Axor'la alakalı çoğu, yani şöyle söyleyeyim. Aslında elime iki tane kod geçti ama bu kodu yapımcıya bir sormam lazım. Ee, onu da sordum aslında ama elimde şu an iki tane Mercedes Axor kodu var. Bunlar sadece iki kişiye gitmeyeceğini tahmin ediyorum. Çünkü yapımcı e, bu kodları birden fazla kişi kullanabilir gibisinden konuştu. O yüzden e, kaç kişi olduğu belli değil. Yani yirmi de olabilir, otuz da olabilir, kırk da olabilir, bilemiyorum. Şimdi çekiliş şartlarına geçecek olursak, öncelikle kanalıma abone olmanız lazım arkadaşlar. Ve bildirimleri de açmanız gerekiyor. Çünkü videoyu, e, yani çekilişin sonuçlarını açıklayacağım. O yüzden hani abone olup like atın ve yorumlara e, çekilişe katıldım yazabilirsiniz. Ve sizlerden ricam videoyu da üç tane arkadaşınıza göndermeniz. Şöyle yavaştan devam edelim. Videomu üç tane arkadaşınız olur, fark etmez. Gönderirseniz, paylaşırsanız sevinirim. Ee, abonelik şart, şartlarını tekrardan söylüyorum. Yani abonelik diyorum, çekiliş pardon. Ee, <laughs> karıştırdım. Çekiliş şartları Mercedes Axor için çok fazla bir şey değil. Ee, birincisi YouTube kanalıma abone olacaksınız. Ayrıca TikTok kanalıma da abone oluyorsunuz. Ee, bu videoya beğeni atmanız gerekiyor. Şart. Ee, yapmazsanız bunları açıkçası şöyle söyleyeyim. Yapmanız, yapmadığınız takdirde çekilişten yani bir şeyiniz olmayacak açıkçası da. Bu araç niye bu kadar yatıyor?
Çok hızlı gidiyoruz herhalde. Neyse. Ee, şöyle söyleyeyim. Yani dediğim gibi hem bildirimleri açın hem abone olun ve beğenin. Ve, e, abonelikleriniz açık olsun. Bu önemli. Çünkü benim sizin orada abone olduğunuzu görmem lazım. Çekilişin sonuçlarını muhtemelen, e, yaklaşık bir on gün sonra açıklarım diye düşünüyorum. Şartları tekrardan sayayım. Abone olun ve, e, ya video like atın. Yorumlara da katıldım yazın ve TikTok'tan da TikTok hesabım zaten açıklama kısmında mevcut. Oradan takip edebilirsiniz. TikTok'tan da beni takip ederseniz zaten bu, aa, bu arada Instagram'ı da katayım. Instagram'dan da takip edin sizlerden ricam. Instagram hesabım da var. Yani tüm, e, bağlantılarımdan takip edin rica ediyorum. Instagram, YouTube, TikTok. Bu üçünden takip ettiğiniz zaman tamam. Ve ayrıyetten bu videoya like atıp yorumlara katılım yani ya-, yazısını yazın. Ve ayrıyetten üç arkadaşınızı etiketlerseniz benim için çok iyi olur. Onlar da izlesin videoyu. üç arkadaşınızı da etiketlediğiniz zaman ondan dolayı hani, e, çekilişe tamamıyla katılmış oluyorsunuz. E, çekiliş sonuçları muhtemelen bir on, bu videodan on gün sonra açıklanır diye tahmin ediyorum. Bir aksaklık olursa zaten, e, onu şey yaparım, bildiririm, bilgisini veririm çekilişte, yani çekilişte aksaklık oldu diye. Elimde iki tane kod var ama bu kodu birden fazla arkadaşıma kullandırtırabiliyorum. Hani o yüzden yani sizlerden ricam, şu an kaç kişi kullanacağına emin değilim. Ama bu Mercedes Axor'u sürmek isteyen iPhone'daki yani iOS cihazına sahip olan arkadaşlarım bu dediklerimi yaparsa çok beni mutlu eder. Katıldım deyip ve üç arkadaşımızı etiketlemeyi, arkadaşınızı etkile, e, etiketlemeyi unutmayın. Ee, dediğim gibi abone olup lütfen like atın bu videoya ve bildirimlerinizi de açarsanız sevinirim. Bu kıyamı da unutmayın gençlerim. Ee, şöyle söyleyeyim. Ayrıyetten TikTok'ta da canlı yayın açıyoruz. Ulan şu, şu yol, bu yol da var ya, bu arada bayağı sarıyor bu yeni haritadaki yol, aşırı derecede beni çok sardı. Her neyse, e, şöyle söyleyeyim. Yani dediğim gibi, e, TikTok'ta canlı yayınlardayız. TikTok'taki canlı yayınlarımıza gelebilirsiniz. Akşamları genelde açıyorum arkadaşlar. Bu arada bu aracın, aracın art-, altını bir şey yapsaymışız ha. Altı çok şey yapıyor ha. Çok vuruyor. Baksana. Neyse biz yavaş gidelim. Aman aman aman. Ulan bu plaka ne alaka? yetmiş sekiz diyor, ne alaka lan? Neyse her neyse. Devam edelim, yolumuza devam edelim. Jet'e doğru kalkalım. Hadi bakalım. Yeni güncellemede şöyle bir şey gelecek. Yeni güncelleme ile alakalı traktör çizimi paylaşmış yapımcı. Ee, yeni güncellemede traktör oynayacağız arkadaşlar. Bu videoyu da bilgilen hem bir yandan güncelleme bilgilendirmesi hem bir yandan çekiliş <coughs> Bilgilendirmesi olarak e, açıklıyorum. Kusura bakmayın bu arada öksürebilirim. Hastayım çünkü. Ondan dolayı böyle sıkıntılar yaşanabiliyor. Allah. Al işte. Bak bu yolun şeyini unuttuk. Neyse. Bir şey olmaz. Biz hatta şöyle yapalım. Buradan devam edelim. Hızlıcana hızlı hızlı gidelim. Fazla sizleri de şey yapmayayım. Lan sağdan geçsek var ya, hiç problemsiz geçerdik. Hep videolarda nedense ben bu şey yapıyorum ya. Yayınlarda mesela aşağı düşmem ama videolarda düşüyorum. Çok saçma bir şekilde. Onu ben de çözemedim. Bilerek de yapmıyorum ha bu arada. Farkında varmadan oluyor. Bir anda oluyor yani aşağı düşmem. Şöyle gazlayalım. Aksorumuzla birlikte kökleyelim gazımızı. Ya dediğim gibi Axor'u oynamak istiyorsanız canlarım, dediklerimi yaparsanız yeterli. Sizlerden hiçbir ücret gibi bir şey talep etmiyorum. Öyle bir şey de talep etmem. Neden talep edeyim ki? Gerek yok. Oo, bayağı bastık ha. yüz elliye kadar çıktık ha. Abo. Aman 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 aman. Hocam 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 hocam. Aksor'la bildiğin şey yapıyoruz. Taklaya geldik. Allah. Aks, bu Aksor'un hali ne olacak? Allah. Lan ne oluyor? Lo, sak lan kendine gel. Lan oğlum. Lan bizi rezil ettin ha. Dur la. Allah Allah. Dur, coştu bildiğin araç ya. Bildiğin yani araç şu an pert yani. Gerçek hayatta olsak geçmiş olsun yani. Şimdi devam edelim. Tam derken yine öksürdük. Hasta olacağız galiba chat. Neyse her neyse. Şu altı da sürtmezsek çok iyi olacak. Bu artı düzelecek bu arada arkadaşlar. Böyle olduğuna bakmayın, çok zıplıyorsunuz ediyorsunuz ama düzelecek inşallah. Ee, yorumlarınızda da yazmışsınız zaten hani abi kod ver kod ver diye yazıyor, yazanlarınız var. Ulan yayında söyledim. YouTube'dakilerin nasıl haberi oluyor ben de anlamadım. Herhalde bir önceki videomda şeyden bahsetmiştim. O yüzden haberleri olabilir. Abicim burada takılmazsın değil mi? Ya cidden takıldı. Ulan neyse. Diyeceğim lan nereye gidiyorsun? Aha aha. Ya yapma. Abi yapma, beni oraya atma. Beni oraya atma. Beni oraya atma. Ya Allah'ım yarabbim. Ulan bak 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 bak. Baka bak. Ya yapma ya. Ya niye böyle yapıyorsun? Niye böyle yapıyorsun ya? Axor bizi yo- yarı yolda bırakma.
Neyse. Bu videoyu da böyle bitireceğiz herhalde, baksana. Yok. Neyse tamam. Bu kadar yeter. Evet. Ee, videonun sonunda yine çekiliş detaylarını açıklayayım. Anlayamayanlarınız varsa, duymayanlarınız varsa tekrardan söyleyeyim. Birincisi TikTok hesabımı takip etmek, Instagram'dan beni takip etmek. Açıklamada bütün her şeyim mevcut, bütün bağlantılarım, bağlantılarım mevcut. Ee, hesaplarımı oradan görebilirsiniz. Üçüncüsü YouTube'dan takip etmek. Hem yani TikTok hem Instagram hem YouTube. Bu üçünden abone olmanız. Bu videoyu da beğenmeniz. Yani üçünden takip edip hem YouTube hem e, Instagram ve TikTok. Ve ayrıyetten bu videoyu beğenmeniz arkadaşlar. Ve e, şöyle söyleyeyim. Bak unuttum. Bildirimleri açmayı ve ayrıyetten katılan, yani katılıyorum. Yorumlardan, tamam mı? Kafam gitti şu an iyice. Neyse. Yorumlardan katıldım yazıp üç arkadaşınızı etiketlememiz, etiketlemeyi yapmanız önemli, rica olunur. Dediğim gibi yani üç arkadaşınızı bu videoyu etiketleyin. Ee, etiketleyemezseniz de fark etmez. TikTok'tan da etiketleyebilirsiniz. Bu videoyu zaten TikTok'a da atacağım. O yüzden hani e, TikTok'ta da aynı aynı şekilde e, videosunu atmış olacağım. TikTok hesabımdan da üç arkadaşınızı etiketleyebilirsiniz. Neyse, videolarım videom bu kadardı canlarım. Sizleri çok seviyorum. İnşallah e, hak eden birisine çıkar bu çekiliş ve inşallah ist- çok isteyen birisine çıkar diyelim. Neyse, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videoyu, videoyu like atmayı, bildirimleri de açarsanız sevinirim canlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Sizleri çok seviyorum.